Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 6. sınıf kesirleri karşılaştırma konusunu öğreneceğiz. Kesirleri karşılaştırırken ya da sıralarken paydaların eşitliğine göre payı büyük olan daha büyüktür. Eğer paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Bu iki kural ana kuralımız olacak. Paydalar eşitse paya bakıyorum. Payı büyük olan daha büyük. Paylar eşitse paydaya bakıyorum. Paydası küçük olan daha büyük oluyor. Yani paydalar eşitken büyük olan büyük. Paylar eşitken paydası küçük olan büyük. Ters olacak. Yarımdan büyük olma ya da yarımdan küçük olma durumuna göre de inceleme yapabiliriz. Mesela 5 bölü 8. 8'in yarısı kaç? 4. 5 4'ten büyük olduğu için yarımdan büyüktür diyoruz. 8'de 5'e. Bu yarımdan büyük olacak. Çünkü 8'in yarısı 4. O yüzden 5 olduğu için burada yarımdan büyük diyebiliyoruz. Ya da 8'de 3 olsaydı da 4'ten küçük olduğu için yarımdan küçük diyecektik. Pay ve payda eşit değilse önce pay ya da payda eşitlenir. Sayılara bakarak buna karar vereceğiz. Daha çok paydalar eşitleniyor. Sonra yukarıdaki bu iki kural geçerli olacak. Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirerek de tam kısmı büyükse zaten sayının diğer kısmına bakmaya gerek yok. Tamı büyük olan daha büyük olabilir. Tabii ikisi de 3 tamlıysa bu sefer yan taraftaki kısma bakmamız gerekecek. Paydalar eşit. 6'da 4, 6'da 3'ten, 6'da 2'den büyük. 3 bölü 4, 1 bölü 5. İkisi de eşittir pay ya da payda. Paydalar eşitlemiş 5'te 4'te genişleterek. 15 bölü 20, 4 bölü 20. O zaman 15 bölü 20, 4 bölü 20'den daha büyük oluyor. O yüzden 3 bölü 4, 1 bölü 5'ten daha büyük diyebiliriz. 6 bölü 10, 10'un yarısı 5. 6 bölü 10'daki pay 5'ten büyük olduğu için burası yarımdan büyük. Buradaki işaret yarımdan büyük anlamında. 1 bölü 2 yarım. 20'nin yarısı 10. 8 10'dan küçükse 20 de 10'dan yani yarımdan küçük olduğu için yarımdan küçük olan daha küçük olacak yarımdan büyük olana göre. Aynı mantık burada da paylar eşitken paydası küçük olanın daha büyük olduğunu gösterdik. Hemen uygulamalarımıza geçelim. Büyükten küçüğe sıralıyorsam bunların paydaları eşit. İşimiz kolay. 8'de 7 en büyük. Sonra 8'de 5, sonra 8'de 4 gelecek. Büyükten küçüğe dediği için önce en büyüklere bakıyorum. Paylar eşit yine. O zaman paydalar eşit yine paya bakarız yine. 12 bölü 10 en büyük. Sonra 11 bölü 10, sonra 9 bölü 10. Buraları hızlı geçeyim istiyorum. Paylar eşit. En büyük 18 bölü 12, 7 bölü 12, 3 bölü 12. Burada Tam kısımları farklı. 2 tam 1 bölü 11, 3 tam 1 bölü 11. Burada 0 tam 1 bölü 11. O zaman 3 tam olan daha büyük. Sonra 2 tam, sonra 0 tam 1 bölü 11 gelecek. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyüktü. O zaman 1 bölü 10 büyüktür 1 bölü 18 büyüktür 1 bölü 21 diyeceğiz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir pasta var. 2'ye bölersem mi daha büyük bir dilim düşer? 10 kişi bölüşürsek mi daha büyük bir dilim düşer? Tabii ki 2'ye bölersek. Paydası küçük olan daha büyük oluyor. 3'ler eşit, yani paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyüktü. O zaman 3 bölü 4, 3 bölü 9, 3 bölü 11 olarak sıralayabilirim. Devam ediyoruz. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyük olacağı için 4 bölü 15, 4 bölü 16, 4 bölü 17 büyükten küçüğe sıralanmış hali. Hepsi 3 tamlı. 3 tamlar eşitse biz tam sayılı kesin bu basit kesir kısmına bakarız. Tamları attık. 3'ler eşit olduğu için. Sonra 5 bölü 7, 4 bölü 7, 3 bölü 7. 5 bölü 7 daha büyükse 3 tam 5 bölü 7. 3 tam 4 bölü 7'den daha büyüktür. O da 3 tam 3 bölü 7'den. Yine tüm tamlar eşit. O zaman yine basit kesir kısmına bakıyoruz. 1 bölü 5 daha büyük olduğu için 1 tam 1 bölü 5, 1 tam 1 bölü 6, 1 tam 1 bölü 9. Burada baktığımız takdirde paylar 8 ama bunun zaten tam kısmı var. Tam kısmı 2 tam, diğerleri 0 tam. 2 tamsa 2 tamlı olan en büyük olacak. Daha sonra sadece şu ikisini kıyaslayacağız. Paydası küçük olan daha büyük. O zaman 8 bölü 18 sonra 8 bölü 19 gelecek. 2 tamlı olan kısmı tam kısmı yüzünden en büyük yaptık. Paylar 6. Paydası küçük olan büyükse 6 bölü 10, 6 bölü 19, 6 bölü 21 diye sıralama yapılır. Aşağıda verilen kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız yarıma göre. Şimdi yarım paydada iki parça varsa bir tanesi. O zaman burası yarım. 1 bölü 2 bu yarım demek. 5 bölü 12, 12'nin yarısı kaç? 12'yi 2'ye bölersek 6. 5 6'dan küçük. O zaman bu sayı yarımdan küçük. Yarımdan küçük. Diğeri de 17'nin yarısı 8,5. 9 8,5'tan büyükse bu da yarımdan büyük. O zaman nasıl yapacağız? Yarımdan büyükse büyükten küçüğe sıralıyorum. Bir tane yarım var. Yarımdan büyük var, yarımdan küçük var. Yarımdan büyük olan 9 bölü 17 en büyük. Sonra 1 bölü 2. Sonra 5 bölü 12 gelecek. Burada yarıma eşit demiş, yarımdan küçük demiş, yarımdan büyük demiş. Sıralama bu şekilde yapılabilir. Yine bakalım. Burada 6 bölü 12 yarım. 12'nin yarısı artı. Bu yarım.
Hangisi daha büyük? 5'in yarısı 2,5'tur. 4 2,5'tan büyük. O zaman bu yarımdan büyük. 20'nin yarısı da 10'dur. 10'dan küçük olduğu için 9. Bu yarımdan küçük. O zaman yazarız. En küçükten büyüğe sorduğu için en küçükten başlıyorum. Küçük olan 9 bölü 20. Sonra 6 bölü 12 yarım. Daha sonra yarımdan büyük olan 4 bölü 5 geliyor. Bunların tabi paydalarını ya da paylarını eşitleyip yaparsak da aynı sonuç gelecek. Sadece burada bakıyoruz. Yarımdan büyük, yarımdan küçük var. Bir de yarım var. Direkt yarıma göre bakmak yeterli. Ama iki tane yarımdan küçük olsaydı net bir şey söyleyemeyeceğim için yine paydaları payları eşitlemeyi düşünebilirdik. Buraya baktık. 9 bölü 5, 16 bölü 20, 12 bölü 45. Şimdi 16 bölü 20 yarıma göre bakın dediği için bakıyorum. Yoksa paydaları yine eşitleyebiliriz. 20'nin yarısı 10. Ve 10'dan büyükse bu yarımdan büyük. Yarımdan büyük diyeyim. Bir sonraki 12 bölü 45, 45'in yarısı 22,5. O zaman bu da yarımdan küçük. Yarım olan yok. Bir sonrakine bakalım. 9 bölü 5, 5'in yarısı 2,5. Bu yarımdan büyük ama bu aslında bileşik kesir. Yani 1 tam 4 bölü 5. Yani birden de büyük bu. Bütünden de büyük. Zaten yarımdan büyük olan bu 16 bölü 20, 20 bölü 20 yani 1 olamamış. 1 ile yarım arasında. Bu 1 tam 4 bölü 5 en büyük olacak o zaman. O zaman 9 bölü 5'i en sona yazdım. Yarımdan küçük olan 12 bölü 45'i en küçük sayıyı yazdık. Yarımdan büyük olan 16 bölü 20'yi de ortaya yazıyoruz. Bakalım 40 bölü 80. 80'in yarısı direkt bakın 40. O zaman bu yarım. 78'i 2'ye böl. Yarımdan büyük mü küçük mü olduğunu bulmak için. Zaten 30'un ilk katı 60 bakın. Yani 78'in yarısı 39'dur. Bunu yanta bir yerde bölebilirsiniz. 78 bölü 2 39 diye. 39'dan küçükse 30 bölü 78 yarımdan küçük çıkar. Burada da 90'da 50 var. 90'ın yarısı da 45. O zaman bu da yarımdan büyük. Yarımdan büyük, yarımdan küçük ve yarım var. O zaman sıralayabiliriz küçükten büyüğe. Yarımdan küçük olan 30 bölü 78'i yazdım. Küçüktür yarım yani 40 bölü 80. Küçüktür yarımdan büyük olan sayımız 50 bölü 90 gelecek. Evet, yarıma göre kıyaslamada da bu şekilde yapıyoruz ama bazen sorularda neye göre kıyaslayacağımızı söylemeyeceği için siz karar vermeniz gerekiyor. Orada da bakacaksınız. Paydalar paylar eşit değilse ya payları paydaları eşitlerim ya da bu yarım olayını görebiliyorsak hızlıca sonuca gidebiliriz.
Aşağıda verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Fakat burada pay da eşit değil, payda da eşit değil. Yarıma göre bakabileceğimiz gibi burada mesela 4'ün yarısı 2'dir. 2'den küçük bu. Demek ki 1 bölü 4 yarımdan küçük. 20'de 8, 20 yarısı 10, 8 10'dan küçük olduğu için yarımdan küçüktür. 5'in yarısı 2,5, 3 2,5'tan büyük olduğu için 5'te 3 yarımdan büyük. Şimdi 5'te 3'ün en büyük çıkacağını bulduk o zaman ama yarımdan küçük olanlar ne kadar küçük onu bulamıyoruz. O yüzden paydaları eşitleyeceğiz ama mesela şıklardan 3 bölü 5'in en büyük olduğunu bulabilirsiniz. Burada biz hepsinin paylarını eşitleyelim. Çünkü iki tane yarımdan küçük var. Hangisi daha küçük onu bulamıyorum. 20 zaten 20 olduğu için 5'i 4 ile 4'ü 5 ile çarptım. Son hallerini buraya yazıyorum. 5 kere 1 5. Hem payı hem paydayı çarpıyoruz. 5 kere 4 20. Aynı şekilde buraya da çarparız. 4 kere 3 12. 4 kere 5 20. Bu sayımız zaten 8 bölü 20 idi. Küçükten büyüğe mi büyükten küçüğe mi bakıyorum. Büyükten küçüğe dediği için önce 12 bölü 20'yi yazdım. Büyüktür 8 bölü 20. Büyüktür 5 bölü 20. Burada bize soruda 12 bölü 20 diye bir şey vermediği için 12 bölü 20'nin ilk halini yazıyorum. 12 bölü 20'nin ilk hali 3 bölü 5'ti. Yani sıralama testlerde şıklarda bu şekilde olur. İlk hallerini yazıyoruz. 5 bölü 20'nin de ilk hali 1 bölü 4'tü. Sıralama 3 bölü 5 büyüktür, 8 bölü 20 büyüktür, 1 bölü 4 şeklinde olacak. 5 bölü 12, 3 bölü 8, 18 bölü 24. 8'i 3 ile çarpsam 24, 12'yi de 2 ile çarpsam 24 eder. Bu zaten 24. Hemen çarpalım. 2 kere 5, 10. 2 kere 12, 24. Yani biz burada genişlettik aslında sayımızı. 10 bölü 24 ile 5 bölü 12 denk kesirdir aslında. Eşittirler yani birbirine. 3 ile genişletiyoruz. 9 bölü 24. Yani 24 parçada kaç olduğuna bakarsak hepsi 24'te olduğu için anlamamız daha kolay olacaktır. Burada en büyük sayımız hangisiydi? Paydalar eşitse payı büyük olan. O zaman 18 bölü 24'ü yazarım. Büyüktür 10 bölü 24. Büyüktür 9 bölü 24. Burada biz ilk hallerine göre sıralama yapacağımız için 18 bölü 24 büyüktür 10 bölü 24'ün ilk hali 5 bölü 12. Bu da büyüktür 3 bölü 8 şeklinde son haline getirebiliriz. Hemen birkaç soru daha yapalım.
Burada baktığımızda 9 bölü 15, 4 bölü 5, 1 bölü 3. Hangi sayıları buluşturmak daha kolay? 15, 5 ve 3'ü. O zaman yine paydaları eşitleyerek yapacağım. Buraları hızlandırıyorum biraz. 3 ve 5 ile genişlettim. 9 bölü 15, 12 bölü 15 ve 5 bölü 15 oldu. Paydalar eşitse en büyük olan pay 12 olduğu için 12 bölü 15 büyüktür 9 bölü 15 büyüktür 5 bölü 15. Burada da ilk hallerini yaparsak 4 bölü 5 büyüktür 9 bölü 15 büyüktür 1 bölü 3 gelecektir. Şimdi bir sonraki soruda hep paydaları eşitlediğimiz için bir de payları eşitleyerek nasıl yaparız diye bakalım. Burada 1 var, 2 var, 1 var. Yine aynı mantık. Burayı 2 ile genişletiyorum ama yukarıya bakın. 2 kere 1 yapacağız. Burası zaten 2, sıkıntı yok. Burayı da 2 ile genişletiyorum. Ne olur sayılarımız? 2 bölü 6. Şurası zaten 2 bölü 5'ti. Burası da 2 bölü 4 olur. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktü. Yani 2 bölü 4, 2 bölü 5, 2 bölü 6 sıralaması yapılacak. Biz burada 2 bölü 5 dışındakileri kendimiz bulduğumuz için önce onları düzeltip bir sıralamak lazım. Yani 2 bölü 4 gördüğüm yere, burasıydı 2 bölü 4 gördüğümüz yer 1 bölü 2. 1 bölü 2 büyüktür. 2 bölü 5 aynen yazılır. Büyüktür. 2 bölü 6 için de 1 bölü 3'ü yazacağız. Sonuca gideceğiz. Cevap 1 bölü 2 büyüktür. 2 bölü 5 büyüktür. 1 bölü 3 gelecektir. Şimdi buraya bakıyoruz. 6, 5, 4, 18, 6, 9. Şimdi burada paydalar 6 ve 9 18'e buluşacağı için alt taraftan gitmek daha mantıklı olacak. Ama ikisinde de aynı sonuç çıkıyor. Yani en son halini, ilk hallerini yazdığımızda yine aynı sonuçlar gelmesi lazım. Burada 6 bölü 18 vardı. 3 ile genişlettiğimde 15 bölü 18. 2 ile genişlettiğimizde 8 bölü 18 gelir. Büyükten küçüğe sıralanması istendiği için önce 18'de 15 yazarım. Büyüktür. 18'de 8. Bu da büyüktür. 18'de 6. Biz bunu ilk halleriyle yazarsak 18'de 15 5 bölü 6 idi. 5 bölü 6 büyüktür. 18'de 8 yani 4 bölü 9. Bu da büyüktür. 6 bölü 18 şeklinde yazarsak da Sonuca ulaşabiliriz. Sıradaki sorularımıza da bakalım. Evet, şimdi burada da 9 bölü 8, 10 bölü 3, 7 bölü 3 var. Farklı taktikler de deneyebiliriz. Burada mesela 9 bölü 8 sayısı bileşik kesir olunca hemen tam sayılı kesirleri düşünelim. 9 bölü 8 1 tam 1 bölü 8'dir. 10 bölü 3 bu da bileşik kesir. 3 tam 1 bölü 3'tür. 7 bölü 3 2 tam 1 bölü 3'tür. Bunları nasıl buluyorduk? Şu 7 bölü 3 örneğinden gidersek 7 bölü 3 bulunurken 7'yi 3'e bölerim. 7'de 3 2 defa çıkarttım 6. 1 kaldı. 2 tam 1 yani kalan kısım paya yazılırdı. 1 bölü payda aynı 2 tam 1 bölü 3 geliyor. Biz bu mantığa bakarsak en büyük hangisi? 3 tamlı olan. 3 tamlı olanı yazacağım. 3 tam 1 bölü 3 büyüktür 2 tam 1 bölü 3 büyüktür 1 tam 1 bölü 8. Tam kısmı 3, 2, 1 ise zaten aynı tam sayılar olmadığı için kıyaslama yapmaya, yani paydaları paylara eşitlemeye gerek olmadan direkt sonuca geçeceğiz. Tabi burada 3 tam 1 bölü 3'ün ilk hali 10 bölü 3 büyüktür. 2 tam 1 bölü 3 yani 7 bölü 3. Bu da büyüktür. 9 bölü 8 diyebiliriz. Ya da bunların 3 tam 2 tam olduğunu gördükten sonra şu 1 tamlı olan sayımız zaten en küçük sayı olduğu belli. Sonra paydalara bakarak da 10 bölü 3'ün 7 bölü 3'ten daha büyük olduğu bulunabiliyor. Bunların hepsini sorularda hızlanmak adına kullanacaksınız. Aynı mantık buradaki sorumuza geçersek. 3 tam 1 bölü 5, 3 tam 3 bölü 4, 3 tam 1 bölü 2. Hepsinin tam kısımları aynı. O zaman sanki 1 bölü 5, 3 bölü 4 ve 1 bölü 2'yi kıyaslıyorum gibi düşünmeniz lazım. Mesela 1 bölü 2 yarımdır. Yani bu aslında 3,5. 3 bölü 4, 4'ün yarısı 2. 3 2'den büyük olduğu için yarımdan büyüktür. 5'in yarısı da 2,5. 1 2,5'tan küçük olduğu için bu da yarımdan küçük. O zaman 3'ten 3 bölü 4 büyüktür 3'ten 1 bölü 2 büyüktür 3'ten 1 bölü 5 diyebiliriz. Ama diyelim ki sınavda kafa karıştı. Ne yapacağız? Bunların paydalarını eşitliyorum. Yani 5, 4, 2, 20'de buluşur dedim. Burayı 4'te, burayı 5'te, burayı da 10'la genişletirsem 3 tam 4 bölü 20, 3 tam 15 bölü 20, 3 tam 10 bölü 20 gelecek.
Burada 3 tamlar aynıydı. O zaman en büyük hangisi? 3 tam 15 bölü 20. Hemen bunun düzeltilmiş halini yazalım bu sefer. Hızlanalım birazcık. 3 tam 15 bölü 20, 3 tam 3 bölü 4'tü. Büyüktür. 3 tam 10 bölü 20 yani 3 tam 1 bölü 2 yazacağım. Bu da büyüktür. 3 tam 1 bölü 5'ten. Doğru cevabımız geliyor. Yarıma göre baksaydık da aynısı geleceğini söylemiştim. Bir sonrakine bakalım. 6 bölü 9, 3 bölü 11, 2 bölü 7. Bu sefer de payları eşitleyelim. 6, 3, 2'nin buluşması daha kolay. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişletiyorum. 6 bölü 9 aynı kaldı. 2 ile genişlettim. 6 bölü 22. 3 ile genişlettim. 6 bölü 21. Biz büyükten küçüğe sıralıyorduk. Paylar eşitse paydası küçük olan büyük. Yani 6 bölü 9 büyüktür. 6 bölü 22 büyüktür. 6 bölü 21. Ama bizim şıklarımızda bunlar olmaz test sorusuysa. Bunları düzeltip yazacağız şimdi. 6 bölü 9 aynen yazılır. Daha sonra 6 bölü 22'nin ilk hali 3 bölü 11'di. 3 bölü 11 büyüktür. 6 bölü 21'in ilk hali 2 bölü 7. Doğru cevap olarak gelecek. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Dersimizi yararlı bulduysanız beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sosyal medyada paylaştığımız içerikleri kaçırmamak adına da Instagram sayfamızı mutlaka takip edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.